Aydın'da kendi kliniğinde hem online hem de yüz yüze danışan kabul eden diyetisyen Büşra Nur Uçar, diyete başlamaktan çok diyeti sürdürebilmenin zor olduğunu belirtti. 4 yıldır mesleğini sürdüren Uçar, danışanların çoğunun kısa süreli hırsla diyete başladığını ancak devam ettirmekte zorlandığını söyledi.
Bana kalırsa diyete başlamaktan öte sürdürmek çok daha zor. Çünkü kişilerin motivasyonu çok düşebiliyor. Diyete bağlılıkları azalabiliyor zamanla. İlk başta bir hırsla başlıyorlar fakat bunu sürdürmek çok daha zor. İşte burada bizlerin desteği, motivasyonu, biraz da sonuç aldıkça kişilerin kendi içinden gelen bir devamlılığı süreci yürütmekte bize ön ayak oluyor diyebilirim sizlere.
Uçar, kısa sürede yüksek oranda kilo kaybı yaşayan danışanlarının olduğunu belirterek dikkat çekici örnekler paylaştı.
Öncelikle Aydın'da yüz yüze aldığım danışanımın bir akrabasıydı aslında. Ona 20 kilo yakın bir kilo vermiştik. Sonrasında işte benim sistemimden işte yüz yüze görüşmelerimizin uzunluğundan olsun, günü güne yazdığım listelerden olsun çok memnun kaldığını söyledi. Akrabalarıyla ilk görüşmemiz yüz yüze oldu bizim. Nazilli'den gelmişlerdi ve ondan sonrasındaki görüşmelerimiz online bir şekilde devam etti. Bu şekilde 80 kiloya kadar ulaştık. Yani ilk görüşmelerimiz genellikle yüz yüze fırsatı olduğu zaman kişiler yüz yüze alıyoruz. Fakat online dediğim gibi hizmetimiz de var bizlerin. 10 ile 20 kilo arası zaten bizim en sık verdirdiğimiz rakamlar diyebilirim. Yani bir ay 2 ay kişi diyetini yapıyor ve bitiriyor. Sonrasında korumayı alıyoruz ama 40 kilolarda yine var danışanlarımız, alt 50 kilolarda var. Yani bu şekilde tabii ki danışanlarımız oluyor.
Uçar, en son çalıştığı danışanlarından biri olan Gülay Hanım'ın hikayesini şu sözlerle anlattı.
Gülay Hanım'la başladık sürecimize. İşte doktorun önerisiyle diyetisyene başlamalısın tarzında geldi bana. Ondan sonra biz 10 ay kadar bir diyet yürüttük. Şu an aslında 2 haftada 3 haftada bir ölçümleri alıyoruz. Daha devam ediyor. Bir koruma dönemi gibi düşünebilirsiniz. Tam girmedik ama şu an 40 kilo verdik. 100 kilodan başladık. 60 kilodayız şu an itibariyle. Danışanımızda da çok güzel bir değişim oldu. Ve şöyle söyleyeyim, mesela 2-3 haftalık aralarımız oluyor. Yani kişiler her hafta da gelemeyebiliyor. Sağlık sorunları vesaire, tatillere gidiyorlar. O anlarda bile kişi geldiğinde hala da kilosunu koruyabiliyor. Daha vermeye de devam ediyor. Hatta bu bizler için de çok da sevindirici olabiliyor.
Peki Gülay Hanım nasıl ayak uydurdu bu tempoya?
Valla şöyle söyleyeyim. Başlangıçta dedi ki yani ben bir deneyeyim aslında. Hani 10 kilolar onun için çok yüksek bir rakamdı. Sonrasında baktı böyle bir ayda 10 kilo. Zaten ilk aylarda kilo verim hızımız daha yüksek oluyor. Çünkü başlangıç kilomuz yüksek. Kişi vücudu diyeti tanımıyor. O yüzden bir şok etkisiyle çok da güzel ödemle birlikte yağ kaybımız oluyor. Zamanla idealine yaklaştıkça aslında bu verdiğimiz kilo da düşüyor. Ama kişi baktı güzel veriyor. Onu da aslında kendinden beklemiyor. Verdikçe hırslanıyor. Ben ara noktalarda motivasyon düştüğünde yine destek olmaya çalışıyorum derken aslında o şekilde ilerledi. Ama tabii ki başlangıçta ben 40 kilo veririm Büşra Hanım'la ya da ben tek başıma bunu yapabilirim diye belki başlamadı ama verdikçe motivasyonla, hırsla bence devamı geldi diye düşünüyorum.